Fakih Türk olarak biliniyorum çünkü Türkçe konuşuyorum. Burada artık kendimi ele verdim. Kürtçe dedim ki, ha jajik buye, ha keledoş buye, fark nine. Teşekkür ederim dedim. O kızımız döndü, dayi dayi kuli serime. Fakime kurmancı hinbuye. Anne anne küller başımıza. Bizim Fakih Kürtçe öğrenmiş dedi ya. İşte bu sahneye dayanamam. Anne ile kız peşime düştüler. Büyük bir nezaketle özür dilediler. Benim elimden o tabağı aldılar, götürdüler. Büyük bir et parçasıyla keledoş doldurdular, elime verdiler. Büyük bir mahcubiyetle de özür dilediler. Değerli dostlar, niye anlatıyorum ben? Kendi hayat hikayemi, hikayemi anlatmıyorum ha. Biz bu topraklarda bu güzellikleri benim hayatımda yaşadık. Biz şimdi bunları niye kaybettik?